Arkadaşlar herkese selam. Mikrofonum burada. Buna konuşacağım. Red Bull Kar Havuzu'nda atlamaya geldik bugün. Uludağ'dayız ve bu aracı hazırladık. Arkadaşları davet edeyim buraya, aracı hazırlayan arkadaşları. Tanırsınız Boostmasters garajından. Onurcan gelin. Selam abi.
Abi merhaba.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Takım gibi böyle.
Merhaba. Hoş geldiniz. Harbi tam şey ya, böyle kayak takımı gibiyiz. Hoş geldiniz abi.
Evet abi, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün tam 90 metrelik bir pistten kayacağız aşağıya ve suya atlayacağız. Buradan bayağı bir dik görünüyor.
Buradan bakınca
Şimdi normalde hemen kısaca anlatayım. Onurcanlar Boostmasters olarak bu alttaki kızağı snowboard olarak yapıyorlar. Biz de üstteki kabuğu yani Valemoto'dan aldık. Sağ olsunlar Volkswagen T1 üstü bize verdiler. Bu normalde çocuklar için hazırlanan bir akülü araba. Ya gerçi yetişkinler de biniyor arada.
Evet.
Tabii. Kısaca isterseniz nasıl hazırladık onu bir izleyelim. Sonra tekrar buraya geri dönelim. Evet arkadaşlar, şöyle açayım. Bu kızağı nasıl hazırladık? Şimdi size onu anlatacağız. Nasıl hazırlıyoruz daha doğrusu. Sağ olsunlar Valemoto bize bir tane Volkswagen T1 kabuğu yolladı. Telefonda bana şase yapar mısınız dedim. Daha cümlemi tamamlamadan yaparız tabii ki dediler. Şimdi buyurun. Daha önce hatırlarsınız Boostmasters'ı. Volkswagen çamurluğundan motosiklet yapıyorlardı. Buyurun içeri. Böyle çok küçük güzel butik bir atölye. Arkadaşlar Seha. Ne yaptık abi?
Abi Abi kesmeye.
Kabuğumuz geldi.
Aynen.
Vay be.
Şuralardan keseceğiz şimdi. İçeride havuzu oluşturuyoruz. Çıkartacağız şimdi.
Bir oturtalım üstüne bakalım önce.
Tabii oturtalım hemen.
Öyle karar verelim mi ya?
<laughs> Hadi hep beraber bir daha.
Ha? Şimdi şunu bir anlatalım önce. Normalde siz abi böyle snowboard'dan bir kızak yapmaya başladınız bu yıl.
Evet abi.
Bu dünyada kullanılan bir şey aslında çok ama Türkiye'de ilk kez siz üretiyorsunuz.
Aynen. Scooter kayak abi birazcık daha snowboard'un tahtasıyla.
Scooter gibi versiyon yani. Şöyle duruyorsun. Öndeki burası direksiyon. Çok hafif çevireyim mi kanka? Bir göstereyim.
Tabii abi. İster düz ister yan. Ayakları sabit. Normalde board gibi düz kayabilmek için tasarladığımız bir şey. Üzerine şimdi bu kupayla birlikte hep bir görelim bakalım nasıl oturacak.
Görelim. Mümkün olduğu kadar basık olsun kanka. Farlarımızı yakacağız. Değil mi abi?
Tabii abi. Farlar.
Farları bir pille yakalım ya. Normalde aslında buraya oturup öyle gideyim diye düşündük ilk önce. Ama dedik ki sonrasında telefonda görüşmelerimizde dedik ki burayı da keselim. Hem bu iyice hafiflesin hem de ben ayakta kullanayım. Genel olarak görünümü böyle olacak. Siz muhtemelen videonun ilerleyen dakikalarında bitmiş halini göreceksiniz. Vallahi çok iyi duruyor be.
Fena durdu harbiden.
He?
Basık durdu abi biraz da.
Kanka lastik de koyalım ya. Şu lastiklerden versene bir şu
Tamam abi, lastik de.
Hemen şuradan bir tane
lastiklerden.
Hemen veriyorum.
kırmızı bak orada altta.
Bu okey abi. Bundan takalım. Çünkü zaten hiçbir işe rengi de kırmızı aynen.
Rengi de
Ama bu renk de şey duruyor. Gerçek jantmış gibi duruyor. İndir indir tamam indir.
Şu an sonda.
Şu an sonda.
Tamam bırak abi. Oha çok iyi oldu be.
Abi öyle kayamaz.
<laughs> Basık oldu ha.
Ha? Çok iyi oldu ya.
Eğir takalım mı abi? Havaya kalkıp insin sen.
Kanka tam eğir gibi oldu ya.
Yarış öncesi kaldırırsın.
3 metreden atlıyorsun, 4 metre.
Keselim kanka
Hadi
Tamam hadi
bakalım ne olacak.
keselim abi.
başlayalım.
Hadi.
Olurum bir yol alalım.
Alyanı alalım onu.
Ne yaptık? İşaretledik, kesiyoruz.
Abi işaretledik, şimdi çıkartacağız içeride.
Kanka bir tane şuraya Red Bull koyacak bana şey.
Onu da yapalım abi.
Ha?
Bir tane bardaklık sana şuraya.
Yapacağız abi, yapacağız, evet.
Aynen. Kayarken aşağı doğru içerim.
Orada evet.
<laughs> Arkadaşlar bak arabanın anahtarı ha, şurada.
Abi o sende kalsın.
Ha yok, o zaman arada gezersiniz. Alabildiğin kadar yukarı.
Evet abi, şurayla aynı şeye getiririz şöyle abi.
Şöyle abi. Evet abi burayla aynı getirdim, hiç sıkıntı yok kanka.
Tam. Tam şöyle. Evet. Tam öyle abi.
Aynen öyle abi. Peki bundan abi atlama nasıl?
Sana çarpmasın.
Dur bakayım kanka.
Ayağını sok abi içeriye. O şeyi var.
Mesela geldim.
He.
Ha. <laughs> Ben de havaya atlamadan bahsediyorum.
Yok, içinden kaçma.
Acil çıkış butonu.
Ha, kask takacak mısın abi?
Acil çıkıyor.
Şart.
Kas takacağım.
Tamam o zaman geriye at kendini abi.
Emin ol çok güzel olur.
Bir şey olmaz Doğan abi, 3 metre ya.
Hiçbir şey olmaz.
Suya düşeceksin.
Kanka bir şey diyeceğim, ben bedenimle para kazanıyorum.
Abi.
İkincisi 40 yaşındayım, artık kemiklerim kaynamayabilir. Bir sürü etken var yani, anladın mı?
Biz sorumluluk kabul etmiyoruz.
Yoksa 20 yaşında gelsem ben bununla
Çağırıyoruz.
Takla atarım.
havada 360 yapardım. Drift falan yapıyorum, ona bakardım. Bu arada drift yapar ha. Hayırlı olsun abi.
Vallahi hayırlı olsun. Bitti bile neredeyse, bir ayakları kaldı.
Harbiden bitti be. Ulan helal olsun. Abi farlar yansın, stoplar yansın.
Tamam abi, yapacağız onları.
Farlar yansın. Çok iyi duruyor.
En son gün onu bırakıyoruz abi.
Hatta şunu da Amerikan Park'ta yapalım. O zaman ben gidiyorum.
Ortada. Tabii abi, görüşmek üzere.
Doğan abi görüşürüz.
Testte görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Yormayın çok makineyi kanka. Soğukken fazla gazlamayın. Biraz ısınsın. Hadi görüşürüz.
Abi kaza yapmışsın öyle ara.
O zaman testte görüşürüz. Hadi. Evet, motor hazırmış. Buyurun. Motor mu? Ne bu? Araba mı? Ne bu ya? Snowboard, kayak. Selamun aleyküm. <laughs> Kral ne yaptınız ya?
Abi.
Ben tabii arkadaşlar fotoğrafları falan filan görüyorum. Atıyorlar bana sağ olsunlar ama canlı görünce çok iyi duruyor be abi.
Şekillendik abi ufak ufak.
Vallahi şekillendik ya.
Tekerleklerimiz kaldı üzerine takacağımız. Öyle bakıyoruz. Birazcık tahtanın üzerine mumunu yaptık. Malzemelerini bitirdik. Tam olarak kaymaya hazır şu anda.
Bana videoda attığınız şeyi bir yapmak istiyorum buradan. Gel bak, kontak anahtarını göster abi. Şuradan açıyorum. Açtım.
Farklarımız, stoplarımız yanıyor.
Amerikan Park önemli abi. <laughs> Çok iyi. Arkada mı yanıyor?
Arka stoplar da
Şaka yapıyorsun. Oo çok iyi be. Abi böyle geliyorum. Bir tık daha alçalacak tabii. Altta şu an takoz var. Baba elinize sağlık ya. Çok iyi olmuş be.
Eyvallah abi.
Günlük hayatta kullanırım ben bunu. Biraz direksiyonla, biraz şeyle kullanacağız. Ağırlık transferiyle.
Evet.
Burada iki tane ayak koyma yeri var arkadaşlar. Buraya ayağımızı koyacağız. Hem ağırlık transferi yapacağız. Hem biraz direksiyonla döneceğiz. Sonrası Allah kerim. <laughs> Bir de şurada lastikler var. Lastikleri kesmişler ağırlık yapmasın diye. Lastikleri de buraya böyle vidalayacağız. Basık görünecek. Böyle sıfır vidalayacağız buraya. Çok iyi duruyor ya. Evet, bir de Red Bull 3D'den, printer'dan şöyle şuraya da bunu koyalım diyoruz. <laughs> Logo olsun. Buraya mı koyalım, buraya mı koyalım ya?
Bence yukarıda daha güzel abi.
Yukarıda daha güzel abi ya.
Burada değil mi?
Bir de onu boyayacağız şimdi.
Buralara başka stickerlar gelecek.
Burada da sanki ayağını atmış gibi duruyor zaten.
Ha öyle.
Tamam, buraya koyalım abi.
Rolls Royce gibi olur abi böyle yaparsan.
<laughs> Stickerları yapıştıralım ya. Ha bir de bu var abi. Bu da güzelmiş be.
Güzel basit bir reklam olsun dedik üzerine.
Bunu da herhangi bir yere onların reklamı olsun istedik.
Aslında ama olay şurada buna.
Bunu aslında şey böyle.
Abi esas sen şoför koltuğunu tanıtmadın ya.
<laughs> Şoför koltuğuna direkt.
Ya evet ya. Burada <laughs> bir de buraya <laughs> yapmışlar.
Eski stickerlarımız.
Daha önce bir tane hediye ettiğimiz Volkswagen çamurluktan motosiklet vardı, hatırlarsınız arkadaşlar. Orada bu stickerları kullanmıştık. Bunu aslında böyle çamurluk üstü falan da olur bu. Koyarlardı ya eskiden öyle Benetton Formula falan.
Minibüs gibi abi tam.
Tam şey oldu ya, etiket oldu ya araba.
Aynen abi, etiket için arası gibi.
<laughs>
Tam vos vos.
Aa burada bunun yeri var aslında bak tam.
Güzel çıktı. Bir de tabii ki kabuğu yollayan sağ olsun Valemoto. Onu da yapıştıracağız. Bence şöyle M tam ortada değil mi? Masters'ta şu an iyi mi böyle sağa sola?
Abi iyi ya.
Bence de iyi. Ha?
Cam gibi oldu.
Oo, çok şekil oldu be.
Artı 10 beygir.
<laughs> Valemoto siyah mı beyaz mı? Bence siyah ya.
Abi şöyle yapabileceğiz.
Sırf siyah var ya.
Adamlar bir günde bastırmış oğlum.
Kargosu yetişmez diye kendini getirdi.
Marka gibi oldu ha tam.
Harbiden ya. Çok iyi oldu be. Bir tık sağa tık durdu değil mi? O da nazar, nazar, nazar.
Abi şunu da yapıştırmak ister misin şu anda?
Yapıştıralım. Nereye yapıştıralım? Üste mi? Çok iyi olur. Yapıştıralım kanka. Ulan stickerlarla acayip oldu ya. Ha, kaderi değişti harbiden.
Abi sticker ruh katıyor araçlara ya.
Vallahi ya. Eyvallah kanka. Baba vallahi elinize sağlık ya. Çok iyi ya. Bu Red Bull bardaklığı mı? Evet, şimdi buradan dağa gidiyoruz ve ilk testimizi yapıyoruz. Ha?
Aynen öyle abi.
Hadi bakalım. Ben başlayayım dua okumaya Allah. <laughs> Sen bizi koru ya Rabbi. <laughs> Tabii sadece motor hazırlamakta kalmadık. Kızağı hazırlamakta kalmadık. Snow Scoot. Evet, bütün dünyada aslında bu şu anda bayağı bir trendmiş. Ülkemizde de inşallah olacak. Onurcanlar bunun üretimine başlıyorlar zaten. Çok genç arkadaşlar. El işçilikleri çok iyi arkadaşlar. Ben de onları destekliyorum biliyorsunuz yani.
Kralsın abi.
Eyvallah abi.
Başarılar diliyoruz abi sana.
<laughs> İnşallah.
Uçarak inşallah sonuna kadar uçarsın abi. Böyle <laughs> aynen.
Korkusuzca aşağıda görmek istiyoruz seni. Böyle fotoğrafı görmek istiyoruz. O havada 3 saniyen var abi. Güzel bir pozunu ver. Mutlu mutlu devam et.
İnşallah. Göreceğiz hep birlikte. Bacağıma bir şey olsun istemiyorum açıkçası. Kıvanç pişik mi oldun? Yapma ya.
Dostlar merhabalar.
Fazla pudrası olan var mı?
Merhabalar.
Pudra mı?
Yokmuş abi be. Nasıl buldun?
Sevgili Doğan Kabak'ın bu güzel el yapımı köfte minibüsü gerçekten bugünün iddialı araçlarından ve kostümlerinden bir tanesi. Anladığım kadarıyla bu iddialı aracın yapımında emeği geçen değerli dostlar, değerli mühendis arkadaşlarımız köfte işinden elde edemedikleri parayla şanslarını deniyorlar.
Kesinlikle. Evet. Bu mühendis arkadaşlar. Yapayım mı 3 çeyrek?
Abi bana 2 tane yarım sar.
2 yarım sarı yapalım.
Ekmeğin içine alalım.
Soğansız.
Soğan.
Her zamankinden.
Aa lütfen.
Hemen toparlıyorum. Şunu tutar mısın kankacığım? Çok teşekkür ederim. Aynı zamanda sağ olsunlar Red Bull ekibi de bu kıyafeti hazırlattılar bize. Biraz önce gördünüz. Kıvanç bize kıyafetimiz sunumunu yaptı. Kıvanç Talu. Onu da izleyelim isterseniz. Oradan dönelim videoya. Evet arkadaşlar, şimdi Red Bull Kar Havuzu organizasyonu için Kıvanç bizi bir çekime davet etti. Var böyle tipler biliyorsunuzdur. Bugün ilk kez bize kostümümüzü gösterecek. Ben de sizinle paylaşacağım bugün. Acayip bir eve geldik. Garip şato gibi. Gel bakalım. Bakalım içeride neler olacak. Ben giriyorum ama sıkıntı yok değil mi? Çekim yok şu an. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abicim.
Doğan, ne haber?
Kıvanç.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Çok iyiyim çünkü bu sene Red Bull Kar Havuzu'nu ben yapıyorum. Ve efsane olacak. Göreceksin. Senin için inanılmaz bir kostüm hazırladım.
Şu an anlamaya çalışıyorum. Çok heybetli duruyor.
Anlayamazsın, kesinlikle anlayamazsın. Çünkü senin tam zıttın bir şeye gittim. Tahmin et, tahmin edebiliyor musun bu arada?
Yarış tulumu mu yaptırdın abi?
Evet.
Ters köşe ne oldu Kıvanç?
Hayır, bana dediler ki benim stylistim var Angelina. Dedi ki Doğan Bey için oryantal kostümü gibi bir şey yapsak mı dedi. Ben de saçma ama beklendik bir şey o dedim. Ters bir şey yapmamız lazım dedim ama demek ki o asıl. Ne, tamam, sorun değil. Sorun değil. Nasıl?
Ha, müthiş görünüyor.
İnanılmaz değil mi?
İnanılmaz. Hakikaten çok iyi duruyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu bir iki saniye denesene, senin üzerinde göreyim.
Hemen, hemen.
He? Hadi şunu bir giy.
Kesin birinciyim.
Antonio Banderas.
Kaskı takayım şimdiden.
Tak. Doğan Kabak.
<laughs>
Mükemmel.
Kıvanç, bir şey diyeceğim abi. Bu ne abi?
Abi bütün esprisi orada.
Abi buna güzel bir ayakkabı bul. Gözünü seveyim Kıvanç. Bu nedir Allah aşkına ya? Döndük, geldik. Ve tabii bugüne geldik. Evet, bugün de <laughs> testlere başladık. Fakat maalesef pek fazla test etme şansımız olmadı. Evet. Söylediğim gibi o alttaki snowbike, snow scoot aslında çok başarılı bir şekilde kayıyor. Herhangi bir şey olduğunda ayağınızı hemen dışarı atıyorsunuz, müdahale ediyorsunuz. Sizin yaptığınız kavukla ayağı dışarı atıp çok fazla müdahale etme şansı yok. Bakacağız neler olacak.
O yüzden mermi gibi abi.
Hep birlikte mermi gibi git diyorsun.
Direkt böyle mermi gibi abi aşağıya suyu düşünerek abi.
Görsel bir şov olacaksın.
Suya odaklanıp
Zaten bu kostüm
Nasıl olsa suya
kollar dümdüz.
boşuna
atlayacağım diye.
Mecbur
Ha?
yapılmadı abi. Bu kostüm boşuna yapılmadı.
girecek abi suya yani vücudun.
O zaman yerli stik çıksın sahneye. Ha? Haydi bakalım. Benimle misiniz?
Seninle
Haydi bakalım. Oğlum böyle ben kayarım. Bunsuz kayarım zaten bak.
<laughs> İtelim ayrı.
Bu arada arkadaşlar söyledim mi bilmiyorum. Söylemedim diye düşünüyorum. O yüzden söyleyeyim. Bu yarışma bu sene özel bir kategoride yapılacak arkadaşlar. Pandemiden dolayı kalabalık olmasın diye malum tahmin edeceğiniz üzere. Bu sene işte ben varım. Nisa Bölükbaşı var. <laughs> Barış var, Survivor Barış. Kıvanç Talu yapıyor organizasyonu Red Bull adına. Bunun yanında kim var başka? Unlost var. Orkun Işıtmak var. Bir de Kerimcan var arkadaşlar. Hepsini zaten birer birer konuşuyoruz, görüyorsunuz. Böyle ortam güzel. Bakacağız. Biraz gerginim vallahi ya. Çok arkası geliyor. Arabadaki gibi de değil kontura. O sıkıntı var. Bakalım en kötü bırakacağım arabayı, kıyafetle atlayacağım ya. Vallahi. Bu kadar emek verdik ama ne yapalım?
Bir Doğan Kabak imzası gelecek, ben hissediyorum.
İnşallah. İnşallah. Ama tüpü söktürdüm kanka be. Aklında olsun yani. LPG yok.
Cantu geldi abi.
Heh, Cantu geldi. Nerede? Gel. Hemen konuşalım abi.
Selam.
Kanka tanıyamadım seni ya.
Gordon Freeman'ım ben.
Maşallah çok tatlı. Bu ne?
Levye bu. Bilirsin.
Tamam ama ya, malzeme ne?
Malzeme bir tane yani süpürgenin şeyini, hortumunu almışlar, boyamışlar işte.
Ben bunu biliyorum. Benim arabada var bu. Ha iyi tamam. Sıkıntılı malzeme değil ama bayağı levye.
Yok yok. Levye. Bak. Büyü attım.
Bayağı iyi be. Ne bu? Mukavva mı bu?
Taş taş.
Ne bu?
Valla strafor boyanmış.
Çok iyi.
Hayatımın cosplay bu. Hayatımın karakteri. Onu yaptık. Ama kıpırdayamıyorum. Yani nasıl kayacağım, nasıl yüzeceğim, ne olacak?
Olsun.
Hak getire artık oradan sonra.
Sen yüzme. Atla yeter kanka. Hadi başarılar.
Görüşürüz abi. Sana da başarılar.
Rakiplerin hepsine başarı diliyorum ama çok şansları yok. Orkun, bunu ufağından olsa beslemez misin ya? Çok tatlı olmamış mı?
Vallahi beslerim. 2 metre olması sıkıntı.
İşte ufağı olacak abi bunu.
Yani bu şey gibi oldu. Ben yavru golden istiyorum. 4 yaşında gelince olmuyor mu büyük hali?
Gibi. Heh, aynen büyüyünce.
Sokaktan alacaksın. Bak sokaktayım şu an.
Bak aynen abi, şunu tatlılığına bak. Ne güzel olmuşsun ya.
Ay sağ ol canım, sen de.
Ne bu ismi kıyafeti?
<laughs> Unicorn.
Unicorn.
Evet, bir de rainbow'um eksik. O da kuyruğum rainbow.
Çok güzelmiş ya.
Teşekkür ederim. Red Bull bittikten sonra şunu bana verebilir misin? Çok güzel.
Ama hatıra. Ben ne yapacağım?
Ha.
Ha?
Ama sende çok vardır bundan.
<laughs> Tamam, bunu düşüneceğim Nisa.
<laughs> Bana da ver. Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, görüşürüz. Çok tatlısın.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Şunu beceremiyorum ya. Şunu şu çok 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 yok bende. Şunu beceremiyorum. Kanka bu ne?
Merhaba.
Merhaba. Ne bu?
Köpek balığı.
Bir şey yapmaz değil mi? Sevebiliyor muyuz?
Yani seversen yapmaz. Kızdırma ama.
Güzel olmuş. Eyvallah.
Abi sende gerçekten sadomazo bir kostüm.
Aynen. Aynen.
Deri güzel, hoş.
Pişik tulum bu kanka benimki. Deri.
Çok iyi abi. Abi sen 2 kilo atarsın herhalde bugün.
Kesin ya.
Form.
Terleme eşofmanı gibi.
Vallahi çok iyi olmuş ya.
Eyvallah.
Kask iyi fikir.
Eyvallah. Bakayım ben de kendimi görmedim de. Aa, iyi duruyormuş ha.
<laughs> Abi kendine sen de dikkat et.
Görüşürüz kanka. Kimseyi ısırma, bir şey yapma, dikkat et. Görüşürüz.
Köfteler yanıyor.
Eyvallah. Merhaba abi, zürafa varmış burada, ona baktım ama. Ha buradaymış. Merhaba kardeş, nasılsın?
Ne haber kardeşim, gel.
<laughs> Sen nasılsın?
Ne yapalım, insanlık hali, çalışıyoruz.
Vay be. Kolay gelsin.
Sende ne var ne yok?
İyi biz de be. Biz de çalışıyoruz işte. Tulumumuzu giydik, mesaiye başladık.
Sen boardla mı kayacaksın?
Abi ben arabayla kayacağım. Araba yaptık. Arabanın altında board var.
Evet.
Ama biraz oynak oldu. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben kızakla kayacağım.
Havaleli oldu. Ha?
Kızakla kayacağım.
Vallahi mi ya?
Aynen, ben daha önce kayamadım, o yüzden riske girmek istemiyorum.
Bir taksana kanka kulaklarına, bakayım nasıl oluyor. Ulan çok tatlı oldun be.
Ha? Eve alır mısın gece gelsem böyle beni?
Alırım vallahi. Senin küçüğünden olsa beslerim kanka.
Ne?
Küçüğünden olsa beslerim.
Nisa var işte, alın. <laughs> Bir boy küçüğüm al.
<laughs> Çok tatlı oldu. Hadi başarılar. Vallahi tatlı olmuş. Bu çocuğa yeşillik falan verin ya.
Oğlum kostümün parçalanmış lan, baksana.
Şaka yapıyorsun. Aa, ne olacak?
Bantlayacaklar şimdi. Şimdi ikinciye oldum ben. İkinciye atlayacağım.
Ah be.
Bir atlayacaktım.
Sana maslağa yakın olsak ben kaynak attırırdım oraya hemen.
Çişimi de tutuyordum. Abi kaynak lazım be.
Sen bir mi atlıyordun?
Elektrikli yap bunu. He?
Bir mi atlıyordun?
Duymuyorum ki.
Bir mi atlıyordun?
Bir atlıyordum.
Ne oldu şimdi?
İki oldum.
İyi.
Kerimcan atlıyor benim yerime.
Tamam.
Aa, bakın Doğan Kabak kırdı, görüyor musunuz? Doğan Kabak yaptı. Nereye gidiyorum?
Evet Doğan abi, son söz.
Son. Abi bakacağız. Olmazsa dönerse piste. Geleceğiz, snowboard'umuzu giyeceğiz. Aşağı tekrar bir daha kayacağız. Snowboard'da deli gibi atlarım ama hiç affetmem.
Sence kaç puan alacaksın atlayışında?
Yani bence atladığım aracı sevecekler. Öyle düşünüyorum. O yüzden çok puan verecekler. Öyle düşünüyorum.
Diğer rakiplerini geçer misin sence?
Ya aslında iyi hızlanırsam dönmezse zıplarken şöyle ayaklarımı arkadan çıkarmayı düşünüyorum. O zaman efsane puan alırım. O zaman zaten %100 birinciyim. Bunda da ayaklar kolay çıkabilir arkadan. Direksiyona basıp.
At son ileri at kendini abi. Direkt.
Ondan sonra ileri atacaksın zaten. Bakalım. Bunlar hep fantezi.
Bir sonraki yarışmacımız otomobil dünyasının yakından tanıdığı ünlü bir isim Doğan Kabak. Racing C kostümüyle biraz sonra start alacak Doğan Kabak. Kendisi 16 yıldan daha uzun bir süredir otomobil gazeteciliği yapmış duayen bir isim. Evet, Doğan Kabak şu anda start noktasında hazır. Red Bull Kar Havuzu 2021'in 3. yarışmacısı şu anda vedalaşıyor hayranlarıyla. Gerçekten çok zorlu bir göreve çıkmak için hazır. Artık nefesler tutuldu ve işte FIA görevleri kenara doğru çekiliyorlar. Yanlıya yanlıya şu anda ilk metreleri geçiyor. Gönüllerin jürisi Resmen 10 tam puan geldi. Halkın sesi Erdem Oktay kaç puan veriyor Doğan Kabak'a?
Tüm kalbimle 10.
10 puan daha. 2 10 tam puan. Dünya şampiyonu sporcumuz, Red Bull sporcusu sevgili Kübra kaç puan veriyorsun Doğan Kabak'a?
Az daha zorlasaydı hiç havuza düşmeden karşıya geçecekti. O yüzden 10 puan veriyorum.
11 puan veriyor. Tebrik ediyoruz Kübra'yı. Şimdi nefesler tutuldu. Funda Karayel hem kostüme hem otomobile hem de atlayışa puan verecek. Funda Karayel kaç puan veriyor? 9 puan geldi. Neden? Neden? Soruyor Doğan Kabak. Bir puanımı nereden kırdın? Hemen alalım.
Kostüm biraz daha yaratıcı olabilirdi.
Evet. Evet, kostüm biraz daha yaratıcı olabilirdi. Sanıyoruz. Evet, biz mesajı aldık sevgili Doğan Kabak. Evet, kostümü biraz daha yaratıcı yaparsak puanımızı seneye inşallah artıracağız. Teşekkür ediyoruz Funda Karayel. 10 puan Neslişah Şatıroğlu'ndan geldi ve Şokopop Ekim. Çok heyecanlı.
Var mı ya?
8 puan. Aa, yani vay canına. Tabii yani sonuçta tarafsızız biz ve 8 puan. Neden 8 puan?
Burada görebileceğin üstüme su sıçrattı. Puanımın da üstü su kaplı şu anda. 2 puanı oradan kırdım.
Jürimiz çok şeker.
Sevgili Doğan Kabak, su sıçrattığın için 2 puan kırıldı. Bir dahakine buna da dikkat ediyoruz. Daha yaratıcı kostüm, suyu jüriye sıçratma.
Yazdım.
Peki bunları yazdık. Çok teşekkür ediyoruz.
Beyler hakikaten emeğinize sağlık.
Kral, Ne demek abi?
Vallahi Elinize sağlık.
Çok iyiydi abi. Sana da başarılar abi.
Eyvallah.
Söylemediler mi? Beni kazandırmanız lazımdı. Söylemediler mi size? <laughs> Şike dönüyordu burada.
Yaşlı amca gibi atladı burada ağır ağır.
Amca mı? Ne diyorsun?
Evet, şimdi baştan bir puanları alın. Bana kaç puan verdiğinizi hatırlıyor musunuz? Asla. Hatırlamıyorsunuz. Ben hatırlıyorum. Gel. Abi bir saniye gelir misin? Gel. Herkes 10 mu?
9 o 8.
Sen neden 9 verdin kıyafetinden?
Benim en yüksek şeyim 9'du.
Sen niye böylesin?
Vallahi 9.
Var mı ailede öğretmen falan?
Hepsine 2 verdim. ben öğretmenim be.
Öğretmen falan var mı?
<laughs> Hepsi 2 verdim herkese. Sana 9 verdim, çok iyiydi.
Hepinize çok teşekkür ederim hakikaten. Kıymetli puanlarınızla. Üzerine sen su sıçrattın diye 2 puan kestin değil mi abi?
2 puan kırdım oradan, 8 verdim.
Lütfen dikkat.
Yoksa onluktu ama çok sıçrattın.
Çok iyi.
Benim değil. Herkes bir kontrol etsin. Şunu yap. Şu. Teşekkür ederim arkadaşlar hepinize. Geldiniz bizim için. Gönüllerin jürisi.
Gönülden 10.
Sen seçtikleri jüri misin?
Evet aynen.
Ha tamam. Eyvallah. Sen de 10 verdin değil mi?
Tabii aynen.
Hepsi 10.
Gönülden.
Sen 10 ver.
İkimiz de.
Tamam. İkimiz de. İkimiz de 10 verdi. Tamam. Ben seni ünlü zannettim kanka. Ünlü gibi duruyorsun.
Senin arabada.
Benim araba çok riskliydi. Ben hiç deneme.
Yani yanlayabilirdin.
Ya şu telefonu alın kurban olayım ya. Video çekiyoruz.
Niye unutuyorsunuz?
Evet ya.
Yok mu telefonunu fark etmeyen?
Evet abi ya.
Yok mu telefonunu?
En son babaannem kaybetmişti telefonunu. Bana bir gün bir tekme mekme öğret ya. Ha? Söz mü?
Vallahi söz.
<laughs> Eyvallah.
Salonumuza bekleriz.
Tamam inşallah. İstanbul'da mı?
Evet, Karagümrük'te.
Tamam. Süper, tamam. Arabada kadınların kendini savunma yöntemleri diye bir video çekebiliriz seninle.
Olabilir.
Geliyorlar kadınlara sürekli küfür ediyorlar, artistlik yapıyorlar ya.
<laughs> Aynen olabilir. Aynen.
Öyle bir video çekebiliriz.
Arabada çok dayak yiyen kadın.
Arabada tacize uğradın ne yapacaksın diye seninle video
Camdan.
Evet.
çekebiliriz. Vallahi.
Olur, vallahi olur.
Geliyorlar böyle vuruyorlar falan ya cama.
Aynen.
Müthiş faydalı olur.
Tamam.
Ben de yazayım bunu.
Tamam süper. Güzel bir ekip oluşturduk bence. <laughs> Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz kıymetli puanlarınız için.
Teşekkür ederiz.
Birinci olamadım ama bir şey demiyorum.
Ama ikincisin.
Geçmiş olsun.
İkinciyim evet. Ya alışık değilim kanka o yüzden. <laughs> Öpüyorum, sağ olun, görüşürüz. Yere 2 puan kırdılar ama yapacak bir şey yok. Şimdi onlara teşekkür etmek lazım yani. Barış kaçıncı oldun?
Sondan bir.
Güzel. Vallahi güzel.
Benim atlayışımı izledin mi?
Yok kanka, izleyemedim.
Ben sana söyleyeyim mi? 5 kilometre hızla gittim, o yüzden oldu.
Ama özür dilerim, seninkini izledim.
Yani beni oradan buraya getirdi.
Seninkinin ben geçen senekileri izledim. Hepsi yavaş gidiyordu abi. O kızak çocuk kızağı kanka. Sen 2 metresin yani mümkün değil.
Neyse.
Sen mi birinci oldun? Tebrik ederim.
Sağ ol canım. Ama Doğan çok iyi bir şov vardı.
Vallahi ne yaptı ben onu izleyemedim. Pansuman yaptırıyordum o sıra.
Şey yap ederek geldi. Öyle geldi.
İzleteyim mi?
Korkmadan geldi.
İzletsene ya. Oha! Oha! Çok iyiymiş. İyiymiş hakikaten. İkinciliği hak etmiş mesela bu atlayış bence. <laughs> Bir değil de iki bence okeymiş de. Neyse. Seneye jüri seçiminde ben bir şey yapayım abi. Bir bulunayım seçimde ben. Gel şu bacağımı göstereceğim. Ya. Görüyor musun kanka bak. Şuna rağmen gölgede kalmasın dur. Dur abi ben görüyorum. Yok be o kadar bir şey yok ya. Biraz yarıldı ama şu kadar yarıldı yani. Hadi bakalım ödül töreni buyurun.
Sevgili izleyiciler, geldik Red Bull Kar Havuzu 2021'in ödül törenine. Çok büyük bir heyecan Uludağ'da bizlerle birlikte yaşandı. Elbette ki öncelikle siz sevgili izleyicilerimize çok teşekkür etmek istiyoruz ekranlarınızın başında. Bu nefes kesici organizasyonu izlediniz, bizlerle birlikte oldunuz. Hemen ardından çok kıymetli jüri üyelerimiz elbette ki muhteşem yorumlarıyla, harika puanlarıyla renk kattılar. Ve sonunda da kazananlar şu anda yanımızda. İlk üçte podyumda yer alan sporcularımıza artık resmi sonuçları aktarma zamanı geldi. Ve geldik Red Bull Kar Havuzu 2021'in ikinci olan sporcusuna, otomobil dünyasının en önde gelen isimlerinden sevgili Doğan Kabak geliyor.
Bravo! Hiçbir yerim tutmuyor.
Doğan Kabak yine aynı zamanda Red Bull Kar Havuzu Orta Anadolu ve Afrika Başkanı, yeni bugün kendisi belirtildi, yeni görevi. Kıvanç Talu'yu bir kez daha davet etmek istiyoruz.
Neydi? Yogi? Şey, fısı fısı.
Yogi, Ve aşk adamı Doğan, baktıkça beni hatırla. Bu board sana bu soğuk havuzları, bu güneşli günü ve bu değerli insanları.
Burak!
Halk oylaması.
Bitince kayıttan çıkmayın.
Gene şiir gibi konuştun. Teşekkür ederim.
Ve sevgili Doğan Kabak'ın ödülünü de kendisine hemen belirtelim. Red Bull Ring'de sevgili Ayhan Can Güven'le bir Formula 1 pistinde sürüş deneyimi yaşayacaksın.
En sevdiğim.
Gerçekten çok keyifli bir organizasyon etkinlikte seni bekliyor olacak. Sevgili Doğan Kabak.
Bu mu? Bu mu? Bu eventin karşılığı bu mu? Bu mu? Ben bu kadar hediyeler şey yaptım size.
Nasıl çekildiğini işte böyle görüyorsunuz. Ve işte dünyanın en ıslah yakışıklısı Kıvanç Talu'ya geliyor alkışlar. Bakın her ortamda o müthiş karizmasını gösteriyor Kıvanç Talu.
Evet arkadaşlar, bir Red Bull kar havuzunun daha sonuna geldik. Bilmiyorum arkadaşlar havuzu çektim ama çekmişlerdir diye düşünüyorum. Yorulduk. Videoyu izlediğiniz muhtemelen bunları duyuyorsanız şu anda sonuna kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İkinci oldum. Çok güzeldi. Çok yoruldum ama sabahın 5'inden beri ayaktayız. Ama çok keyifliydi. Çok eğlenceliydi. Güzel bir anı oldu benim için. Ya kankacığım.
Ben de dördüncü oldum.
Hiç.
Yani.
Ama ilk üç sadece sayılıyor kanka. Aklında olsun.
Olsun.
Olsun. <laughs>
Sondan üçüncü oldum ben de. O noktada şey yaparsak.
O noktada iyiydi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz şimdilik. Hoşçakalın. Halkın sesi geldi.
Halkın sesi geldi.
Buraya mı konuşuyoruz? Buraya konuşuyoruz. Buraya da diyeyim. Halkın sesi. Buyur kanka. Evet, jüriden seçilen arkadaş. Jüri için yorum yapıp seçilen arkadaş. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Gerçek şampiyon.
Görüşürüz arkadaşlar. Herkes öyle diyor. Gerçek şampiyon benmişim. Yorumlara yazın. Gerçek şampiyon kim?